Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Zula oynuyorum. Şu an yeni gemi haritasında bir ölüm maçına girdim. Evet, maç yeni başladı arkadaşlar. 200 kill'de bitiyor. Evet, bakalım bugün neler yapacağız. Of lan, zor vurdum lan adamı. Bütün şarjörü boşalttım anca aldım ya. Kötü kötü bir spreydi yani o. Neyse, ısınmamız lazım zaten. Ya biliyorsunuz bu oyun biraz ısınmak gerektiriyor. Evet, şu an 6'ya 4 öndeyiz. Şöyle bir bomba salladım oraya, çalıştı mı? Çalışmadı. Evet, onu bana yazdı. Oradan geliyorlar, beni gördü tabii. Aldım onu abicim. Evet abi, şimdi 14-10 öndeyiz. Bu hatayı hep yapıyorum. Orada beklemek saçmalık. Çünkü kaçınılmaz yani ölmeniz. Bombam gözükmedi lan. Bug oldu. Vurdum bayağı bir. Neyse, asist alırız oradan. Bunu aldım. Güzel. Hemen abi şarjör değişir, geri dön. Of, son anda, son anda, son anda. Şarjör boşalttım lan bunun da göğsüne. Bak yine aynı şeyi yaptım ya. Adamların doğduğu yerde gidip takılıyorum baya. Abi oraya gitmeyeceğim bir daha ya. Yani oraya gitseniz bile sürekli yer değiştiriyor olmanız lazım ki. Of, intikamım çok pis oldu bombayla. Güzel. Bu rakip takım balkonu seviyor abi galiba. Bıçak yer mi? Of, çok pis. Güzel. Abi çok pis. Evet abi. Çok iyi bir seri yakaladım ya, işte bu. Aa, bizim adammış lan bu şey, rakip, düşmanmış lan o. Hala bizim adam diyorum ha. <laughs> Israrla. Şuraya bir bomba sallayacağım abi. O aşağı indi ama buradan mı gelir acaba? Bak o buradan gelecek ha. Şarjörü de değiştirelim ya bu arada. Bu boşlukta. Evet abi.
Orada. Abi sen ne yapıyorsun? O birinden kaçıyor galiba. Hadi lan çıkın lan dışarı. Ama yani ben sana bıçak atmaktan... Of, iki kişi oldu. Çok iyi be. Bıçak atmaktan sıkıldım artık ya. Adamlar sürekli aynı açığı veriyorlar yani. O balkonda sniper oynayanların işi zor yani. <laughs> Gel yine buradan. Gel gel gel. Hırs yaptın sen. Ben biliyorum. Gel. Buradan mı geleceksin? Nereden geleceksin lan? Çok saçma bir şekilde kaçırdım onu ama yine alacağım. Yine alacağım abi. Evet. Oh, bizim adam güven verdi. 4 canım kaldı lan. Bir kişiyi de alırsam var ya şu 4 canla. Çok iyi olmaz mı? Bomba attı, bomba attı. Hadi. Ah be. Yeni doğdukları için alamadım. Evet. 16'ya 5. Güzel başladık. Hop. Ay flash'ına sıçayım. Ekranım karardı. Şuradan da alacağım abi yine. Neyse neyse tamam. Oo. Enseden vurdum. Yürü abi balkona balkona. Bu takım balkonu seviyor. Bunları balkonda böyle balkonda basmamız lazım bunları. Çok kötüydü ya. Of. Abi rakip de yani çok kötü oynuyor. <laughs> Şu an yani var ya ortalık karıştı ya. Bu maç çok çabuk biter gibi geliyor bana. Evet, şu an birinci sıradayım arkadaşlar ve oyunu bu şekilde birinci olarak bitirmek istiyorum ama bakalım olacak mı yani. Böyle gidersek olur. Bu tempo iyi bir tempo yani. İyi bir tempo yakaladım. Of, gözüm acıdı lan, gözüm acıdı. Ağzına sıçayım senin.
İki kişi.
Evet abi, kıvrak hareketlerle. Ah, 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 orada doğma süresi var tabii onların. Hadi abi birinci oluyorum hadi. Aa, biri beni geçmiş lan. Kuru kafa diye biri var, o geçmiş.
Soldan geldi. Evet. Hemen toparlamam lazım. Adam beni geçti. Ulan benim kilim de o. Kilimi çaldı ya. Şerefsiz. Evet abi, birinciliği oynuyorum ya. Başka yolu yok. Birinciliği almam lazım bu sefer. Çok yakınım ya, hadi. Of, son anda lan ödüm koptu ya. Konuşamadım da. Hadi abi değiştir şu şarjörü ya. Savaştasın ya. Bu kadar yavaş. Abi hepimiz var ya birbirimizden kötüyüz aslında ya. Herkes çok kötü oyunda yani. Evet abi, birinciliğe adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Adım adım birinciliğe gidiyoruz. Umarım olurum yani. Bu benim hakkım. Hak ediyorum. Oradan bir tane. Aa, sağ tarafımdaymış lan. Gelin bakalım gençler, sizi şöyle alalım hadi. Bomba.
Tam kafadan.
Güzeldi. Çok şık bir hareket.
İki kişi.
Ah, döndüremedim. Elim dönmedi. Kal geldi ya. Şu an birinciyim ama yani ikinciyle aramda hiç fark yok neredeyse. Berabere gibi bir şey yani. Kıl payı birinciyim.
Tam kafadan.
Of, güzeldi. Güzeldi, hadi. Hadi panik yok abi, sakin. Rakip takımda da evet, kuru kafa şu an beni geçti abi. 33-31. Bana yazdı, güzel. Oraya bir bomba salladım abi.
İki kişi.
Onu da bana yazdı, güzel. İki tane böyle beleş kill aldım. Şunu öldüremiyorum ya. Vallahi bir tane kasap oldum lan. Ah. İki kişilermiş. İki kişilermiş kardeş. 35. Evet, şu an yine birinciliğe oturdum. 35-34.
Bombacı.
Oha, bomba çalıştı abi. Bomba çalıştı. Bu çok güzel oldu. Adam duvara pestil gibi yapıştı lan. Şu alt taraftan sızacağım abi. Böyle bir seri yakalarsam buradan çok tatlı olacak. Hadi şöyle bir pusacağım lan bu sefer.
İki kişi.
Bu güzel. Temiz iş.
Gelir mi?
3 kişi.
Aldım abi, çok güzeldi. Temizdi bu da. O yine gelecek buraya.
Kasap.
Evet abi. Şimdi yer değiştir. Yer değiştir, burada durma. Bir dakika. Gitme birader. Yerimizi tespit ettiler, gitme.
Seri katil.
Evet abi, çok güzel bir seri yakaladım valla. Adı üstünde seri katil olduk. Ah be, şarjörleri de bitmişti diye düşündüm ama. Farkı açıyorum abi. Bu sefer birinciyim, affetmem yani. Bu sefer birinci olacağım. Aa. Sen şimdi ne bok yiyeceksin abi? Ben geldim şimdi aldım seni.
İntikam.
Ya ağzına sıçtım işte.
2 kişi, 3 kişi.
Of, taradım lan. Taradım oğlum. Rambo usulü taradım ya. Şunu alacağım ya.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, maçı kazandık. 45'e 18 oynadım. Çok iyi ve maçta birinci oldum. Evet, bir süredir birinci olamıyordum yani. Artık bu maçta yani hak ettim yani. Ve birinciliği aldım arkadaşlar. Of, evet, tablo bu şekilde. Bakalım hemen, en yakın rakibim 36 kill almış. 36'ya 27 oynamış ya. Evet, en yakın rakibim yine bizim takımda 36'ya 27 oynayan kuru kafaymış. Evet, maçı 200'e 153 rahat kazandık arkadaşlar ve ben de birinci oldum. Uf, üstüne basa basa söylüyorum lan şunu, artık uzun süre sonra bir birincilik yakaladım şu oyunda. Her geçen gün <clears throat> biraz daha iyi oluyorum arkadaşlar oyunda. Sonraki Zula bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.